11. sınıfsın, okullar açıldı, dönem başladı, İnanılmaz motivesin. Ders çalışma isteğiyle yanıp tutuşuyorsun. Ama çok büyük bir soru işareti var kafanda, bilinmezlik var kafanda. Nedir o? 11. sınıf dersleriyle birlikte TYT çalışmalarını nasıl planlayacaksın? Nasıl birlikte götüreceksin? İşte bak bu videoda adım adım bu planlamayı nasıl yapacağımızı anlatacağım. Herkese selam. Ben Mehmet Hocanız arkadaşlar. Rehber Matematik'te sizlere rehber olabileceğini düşündüğüm bir video ile karşınızdayım. 11. sınıf dersleriyle birlikte TYT nasıl planlanır? Nasıl birlikte götürülebilir? Gelin bunu adım adım planlayalım. Ama öyle kalem kağıt alıp öyle planlamayacağım ben. Ben dijital olsam da yapacağım bunu. Her zaman olduğu gibi aslında ben de kendim hep böyle yapıyorum. Size de onu tavsiye ederim. Çünkü nerede olursan ol o plana ulaşabilmelisin. İşte evdesin, cep telefonunu açtın bir anda o planı görmelisin. Tabletini açtın görmelisin. Bilgisayarı açtın PC'de hemen görmelisin. Peki bunu nerede yapılabilir en kolay? Ben Google Takvimi kullanıyorum. Yine burada da Google Takvimi kullanarak size gün gün üstünde de ufak değişiklik zamanı geldiğinde yapabileceğiniz o sistemi göstereceğim. Zaten artık bundan sonraki <laughs> hayatınızda o Google Takvimi çok fazla kullanıyorsunuz, o dijital takvimi. Şimdi gel bak açalım Google'ımızı. Açtık hocam. Buradan account'unla girişini yaptın. Açtın yukarıdaki sekmeden takvim sekmesini gördün. Ona da bastığında sana ait olan takvim geldi. Bu takvim sana ait. Takvimde görüyorsun. Ben bugün itibariyle ayın 14'ü bu videoyu çekiyorum. Şimdi planlama yapacağız. Nasıl yapılmalı bir planlama onu göstereyim. Ayın 14'ünde başlayacağım. Hemen bugüne bir yazalım mı hocam? Hayır. Arkadaşlar hepimiz biliyoruz. Okulun ilk açıldığı hafta, özellikle bu haftada işte ders programı sürekli değişir. Bazı hocaların yerleri değişir. Öğrenciler sınıf değiştirebiliyor. Sıkıntılar olabiliyor. Sayısaldan sözele, sözelden sayısala, eşit ağırlıktan önce sözele sonra sayısala geçenler olabiliyor. Her şey olabiliyor. İşte önce bunun durulmasını bekleyeceğiz. Bazı eksiklerimiz varsa onların kapanmasını bekleyeceğiz ki benim sana tavsiyem işte kursa, dershaneye yazılacak, özel ders alacak olanlar vardır planlama için. En güzel haftanın ben 24-25 olduğunu düşünüyorum. Yani ilk hafta bitsin, ikinci haftanın sonuna gelelim, başlayalım. Hocam çok geç kalır. Hayır arkadaşlar, uzun bir yolculuğumuz var. Bu uzun yolculukta önce sakin olacaksın, ardından sağlam bir planlama yapacaksın. O sağlam planlamayı yaparsan hiç merak etme, bu zaman süreci bize fazlasıyla yetecek. Hatta şimdi sen de göreceksin. Ne yapacağım, neyi kullanacağım onu da söyleyeyim. 11. sınıf arkadaşlarım benim şiddetle tavsiye ettiğim bir kere 49 günde TYT matematik kampımız var. Bunu bitireceğiz birlikte. Bir yandan da okul derslerini bitireceğiz. Bunların ikisinin nasıl bitirilebileceğini bir takvim üzerinden sana göstermek istiyorum. Dedim ya ilk iki hafta biz yoğun olacağız. Yani sen de ben de yoğun olacağız. Doğru mudur? Çünkü bir süreç var. Yani dalgalı bir denizi düşün. Şu an ortam öyle. Bir sakinleşmesini bekleyeceğiz. Etrafı göreceğiz. Rotamızı ona göre çizeceğiz. Şu an çok dalgalı bir deniz var. 24-25'ine kadar bekledik. 26 Eylül itibariyle. Hocam çok geç. Geç meç değil. Bak şimdi yapacağım planı. Bak sana burada da iddia ediyorum ki 2022 yılının sonlarına yaklaşıyoruz. 2022 yılı içerisinde ya iyi ki yapmışım, iyi ki başarmışım bunu diyeceğin öyle bir kamp takvimi hazırlayacağım ki sana. 2022'li tam bittiğinde kamp da bitecek. Gerçekten öyle bir planlama yapacağım sana. Ve dönüp arkana baktığında 2023 yılında sınava gireceğin sene Bakacak ya 2022'de iyi ki o son döneminde en son yaptığım şu şey var ya, iyi ki yapmışım bunu dedirteceğiz. Nedir biliyor musun? O bak 26'sı itibariyle, pazartesi itibariyle 49 günde TYT matematik çalışmalarına başlıyoruz. 49 günümüz var. Her şey plan, program, her şey belli. Birinci günüyle başlıyorsun. Buraya birinci gününü yazdım bak. Tamam mı? Dileyen arkadaşlar burada şunu yapabilir. Bak bunu direkt tıklayıp yazdım. Düzenleye tıklayabilir. Etkinliği düzenleye tıklayabilir. Burada saat girebilirsiniz arkadaşlar. Dilediğiniz bir zaman aralığı verebilirsiniz. Hani şu saat aralığında çalışacağım, işte 14 ile 16 arası mı çalışacağım, bilmem kaçla bilmem kaç arası mı çalışacağım. Hepsini verebiliyorsun güzel arkadaşım. Anlaştık mı? İstediğin saatte çalışabilirsin. Ortalama benim sana tavsiyem 18'de eğer okuldan geliyorsan bir saat dinlenme, yemek süreci 19 itibariyle başlamalısın. Peki 49 günde TYT Matematik 1'de ne yapacağız? Biz 49 günde TYT Matematik kitabımızda önce video anlatım ders yaptık. Önce sana videolu bir anlatım sunduk orada. Oradaki anlatımı dinleyeceksin. Ortalama 30 dakika ile 40 dakika arasında değişiyor. O anlatım bittikten sonra soru avcısı videosu var. Onu izleyebilirsin ya da izlemeden önce gönder gelsin testi ve soru avcısı testlerini çözeceksin birinci günde. ÖSYM sorarlar bekleyecek. Ama hocam neden çözmeyelim? Bak bence beklemeli. Gerekirse kitabın bu kısmını ikinci dönem bitireceğiz. Ama önce konuları bizim baştan sona bir bitirmemiz lazım. O konuları bir yerleştirmemiz lazım. Konunun öğrenilmesi için şimdilik bunlar yeterli. Burada araya giriyorum güzel arkadaşım. Çünkü biz sadece TYT matematiği bitirmiş olmayacağız 49 günde TYT'yi bitirince. Aynı zamanda 11. sınıf matematiğe de olumlu yönde etkisini göreceğiz. Örneğin TYT'de temel kavramları, fonksiyonları, polinomları bitirmiş olacaksın. Hocam orada o konular yok ki. Yok 11. sınıfta ama hepsi bağlantılı konular, hepsi iç içe konular. Oradaki bilgilerin tazelendikçe, oradaki bilgileri öğrendikçe 11. sınıftaki konuları anlaman çok daha kolay olacak. Otomatikman 11. sınıf matematik derslerinden alacağın notlar yukarı doğru gidecek. 11. sınıfa da çalışmış olacaksın. Daha ne olsun? Bitirdik mi bunu hocam? Bitirdik. Peki geri kalan süreçte bugün içerisinde ne yapacağım? 11. sınıf derslerini ayıracaksın. 11. sınıf ders diyelim. Ya da sadece 11. sınıf desem sen zaten anlarsın. Benzer bir programı senin de yapmanı istiyorum. Geri kalan bütün sürecimi neye ayıracağım? 11. sınıfa ayıracağım. Bu arada üstüne sağ tıklayıp renklerini de değiştirebiliyorsunuz. Ben 11. sınıfı sadece sarı göstermeyeyim. Ne göstereyim? Mor göstereyim mi? Mor artır. 11. sınıf <laughs> mor artır. Konular çok sağlamdır. Bunu bitirdim. Peki salı günü ne yapacağım? Öncelikle şundan da bahsedelim. Biz biliyorsun matbook serimize başladık. Matbook serisinde de ne yapıyoruz seninle birlikte? Bütün matematik müfredatını, 11. sınıf matematik müfredatını birlikte bitiriyoruz. Salı, Perşembe, Cumartesi günleri birer video gelecek. Matbook 11, birinci ünite, birinci ders diye yazacaksın buraya. Belki sen birinci ünite birinci derste değil daha sonraki ünitelere geçmiş olabilirsin. Ona göre programlayacaksın kendine. Ben burada yeşili kullanacağım. Hatta durun şöyle yapalım. Yeşili 49 günde TYT matematik için kullanalım. Pembeyi de 11. sınıf dersleri için kullanalım. Peki bunu hangi günlere yazacağım hocam? Matbook 11. sınıf derslerini üstüne tıkladım. Şuradaki 3 noktaya tıkladım. Kopyasını oluştura tıkladım. Ve dedim ki bakın burada ne yazıyordu şurada ismi? Birinci ünite birinci ders. Şimdi ikinci derse geçtim. Kaydet dedim. Aldım tuttum sürükle bırak mantığıyla perşembeye bıraktım. İkinci ders burada. Bir daha tıkladım.
Kopyasını oluştur dedim. Üçüncü derse seçtim, kaydet dedim, aldım onu da nereye bıraktım? Cumartesiye bıraktım. Hangi güne denk geldi? 1 Ekim'e geldi. Süper. 49 günde TYT matematik buradaydı. Hocam bunu da aynı şekilde yapalım mı? Bak kopyasını oluşturuyorum. İkinci video için hazırlığımı yapıyorum. Geldim hangi güne bıraktım? Çarşamba gününe bıraktım. Peki kaç gün boyunca hocam biz TYT matematik çalışmalıyız 11. sınıfta diyorsan, şimdi geliyor işte büyük bomba. Cuma günde çalışıyoruz ve cumartesi gününde biz TYT matematiğe ayırmalıyız ki faydalı bir şey olsun arkadaşlar, süreç olsun. Haftanın 4 günü TYT çalışıyoruz. Bakın TYT pazartesi günü, çarşamba günü, bir cuma günü, bir de cumartesi günü. Eğer haftanın 4 günü 49 günde TYT matematikten her gün bu söylediğim günlerde birer video bitirirseniz eğer, hangi tarihte bitiyor? Şimdi onu hesaplayacağız ama ben hocam daha fazlasını istiyorum diyen arkadaşlar, bizim hani en büyük tavsiyemiz 11. sınıfta TYT matematiği ve TYT Türkçeyi bitirmenizdir. 49 günde TYT Türkçe de var. Dileyen arkadaşlar bu belirttiğim günlerde önce gider matematiğe çalışır. Yatmadan önce burayı açar. Bakın bunun zaten bir kampı falan yok. Açarsın bunu. Dersin ki soru tipi var birinci günde. Soru çözüm taktiği var. Buna bakarsın. Birinci gün soru testini çözersin, bitirirsin. İkinci gün mü? Bitti bu kadar. Bakın kitap okumak kadar kolay bir şey. Ki gerçi kitap okumak çok zor falan diyeceksin o. Hocam 15 dakika. 15 dakika bilemedin 20 dakikanı alacak bir günü arkadaşlar. 20 dakikanı alacak, Türkçeyi bitireceksin. Tamam, bu kısım biraz daha meşakkatli olacak. 1 saatini alacak. 1,5 saat, 2 saatte ortalama TYT Türkçe ve TYT Matematik için bir gününü tamamlayacaksın. Geri kalan o 2 saatleri ortalama bir günde 4 saat çalıştığını düşünürsek okulla birlikte ne yapacaksın? 11. sınıf derslerine çalışacaksın. 11. sınıf dersinde buradan kopyalayabilirsin. Ne yapacaksın? Kopyasını oluştur dedim. Kaydet dedim. Aynısından bak istersem salı gününe de koyacağım. Çarşamba gününe de koyacağım. Perşembeye de koyacağım. Burada 11. sınıf dağıtımını size bırakıyorum. Anlaştık mı? Ben 49 günde TYT'yi bir de matbook serilerinin hangi gün geleceğini gösteriyorum sana ki sen programını ona göre daha rahat bir şekilde yapabilirsin. Şimdi ne yapalım biliyor musun? Videoyu burada çok hızlandırayım ben. Hangi gün bittiğini gelin birlikte görelim. Tamam mı? Şimdi başlıyorum ben teker teker 49 günde TYT'yi dağıtmaya. Bu arada önemli bir ayrıntıya dikkat çekmek istiyorum. 19 ve 20'yi dileyen arkadaşlar aynı güne koyabilirler. Çünkü 19 değerlendirme günü bir deneme testi çözdürüyoruz orada. Dileyen arkadaşlar bunu aynı güne koyabilir ama ben aynı güne koymayacağım. Böyle daha esnek bir program hazırlamaya çalışıyorum. O yüzden burayı dağıtarak devam edeceğim. Tamam, devam ediyorum. Evet arkadaşlar, sizler 49 günde TYT Matematiği pazartesi, çarşamba, cuma ve cumartesi bizim belirlediğimiz tarihten itibaren çalışmaya başladığınızda yılın 51. haftası, diğer adıyla 19 Aralık tarihi itibariyle, yani yılın neredeyse son haftasına vardığınızda 49 günde TYT Matematiği ve yanında dilerseniz 49 günde TYT Türkçe ile birlikte TYT Matematik, TYT Türkçe derdinizden kurtulabilirsiniz. Çalışmalarınızı bitirebilirsiniz ve belki de o yıl içerisinde yaptığınız 2022 yılı içinde yaptığım en iyi şey neydi dediğinizde Cevabı bulmuş olursunuz. Hatta burada bir düzeltme de yapacağım. Bakın 11. sınıf matematiği biz dedik ya videoları salı, perşembe, cumartesi günleri sizlere ulaştıracağız. Bakın takvimde bir kolay özellik göstereceğim. Hani az önce burada kopyasını oluştura tıkladığınızda ne yapıyorduk? Direkt kopyasını oluşturabiliyorduk. Belli bir aralık bulun, işte burada uygunluk falan diyor. Biz bu etkinliği tekrarlanır bir şekilde yapacağız. Her gün mü? Her hafta salı günü mü? Evet, her hafta salı günü bir kere gelecek. Bakın her salıyı otomatik koydu. Perşembeleri de yapacaktı. Kopyasını oluştura tıkladım. Ne yaptım? Tekrarlar. Ne zaman? Her perşembe. Haftanın her perşembe günü koydum. Geldim cumartesiye geldim. Kopyasını oluştura tıkladım. Tekrarlanır. Her hafta cumartesi günü tıkladım ve inanılmaz güzel bir programım giderek yavaş yavaş adım adım oluşmaya başladı. Sizler de diğer dersler için adım adım bunları oluşturabilirsiniz. Burada fazladan bir tane matbook yazmışız. Gördüğünüz gibi bu yıl içerisinde yapacağınız en güzel program belki de bu olacak. Çalışmalarınızı buna göre sıraladığınızda çok rahat edeceğinizi düşünüyorum. Peki bu programı yaptıktan sonra önemli noktalardan biri hangisidir? Ey güzel arkadaşım, programa baktığınızda dikkat ederseniz pazar gününe hiçbir şey koymadım. Çünkü bizim bir mottomuz var, bizim bir sloganımız var. Pazar günleri çalışmıyoruz. Pazar günleri planlama ve dinlenme günü. Hayır hocam ben canavar gibi pazar günleri de çalışacağım, haftanın 7 günü çalışacağım dersen biz çok uzun soluklu bir sürece başladık seninle birlikte. Daha şimdiden 11. sınıfın başından 12'nin sonuna kadar devam edecek olan üniversiteye hazırlık sürecinde sen kendi kapasitenin üstünde ya da hiç dinlenmeden bu şekilde bu kadar büyük bir tempoyla çalışırsan elbet lastik bir yerde yıpranacak ve bir yerde o lastik patlayacak. Yol kenarında sen kalırken o arkadan kendini dinç eden, hisseden, evet çalışmasını da yapmış ama çalışma kadar önemli olan dinlenme sürecini de yaşamış arkadaşların sana el sallayıp geçip gidebilir. İşte bunu istemiyorum ve bunu yıllardır görüyorum bu şekilde olan öğrenci gruplarını. Senin de bunu yaşamaman için özellikle pazar günlerini dinlenme günü ilan ediyoruz Rehber Matematik'te. Pazar günü çalışmıyoruz arkadaşlar. Pazar günü planlama yapabilirsin. Haftalık planlamanın da, yıllık planlamanın da, aylık planlamanın da güncellemelere gidebilirsin. Evet, şu hafta şunu yapamamıştım, eksiklerim var. Evet, bunlarla ilgili oturup düşünebilirsin. Ama çalışma yapmayacağız. Pazar günleri ailenle, arkadaşınla, dışarıda, içeride, televizyonda işte dizimi açarsın, oyun mu oynarsın bilgisayarda, bu tamamen sana kalmış. Dinlendirmen gerekiyor o vücudunu. Ben pazar günleri olarak seçtim ki bu mottoya herkes uyarsa biz ona göre zaten programları atmaya devam edeceğiz. Hepimiz ortak bir kulvarda aynı amaç için birlikte ilerleyeceğiz. Peki önemli bir diğer nokta ne? Kesinlikle üstüne altını çizmeden geçemeyeceğim noktalardan biri de evet biz bu çalışmaları yaparken planlamaları hazırladık ama bunların içerisine ek bir şeyler daha koymamız gerekiyor mu? Kesinlikle gerekiyor arkadaşlar. Bizler sizler için hafta sonları Rehber Matematik'te TYT mini denemeleri hazırlıyoruz. Kesinlikle bu denemeleri de çözmeni şiddetle öneriyorum. Çünkü o TYT mini denemeleriyle birlikte TYT matematiği bitirdikten sonra ikinci dönemden itibaren ekleyebilirsin bunları. Gel bak takvime geçelim yine. Aralığın 19'u itibariyle bizim bütün derdimiz tasarımız 49 günde TYT matematikle bitti mi? Bitti. Artık cumartesi günlerine ben ne yazacağım? TYT deneme yazacağım.
Çünkü bitirdim o konuları ben. Bitirdikten sonra ne yapacağız seninle birlikte? Artık sadece TYT denemelerle tekrarlar yapacağız. Bizim o güne kadar zaten bir sürü birikmiş olan TYT denememiz olacak. Kanalda duruyorlar, hiçbir yere gitmiyorlar. Yani günü gününe izlemek zorunda da değilsin. Ama kenara izlen, daha sonra izle diye kaydet tuşu var ya, ona basabilirsin YouTube'da. Kaydedip TYT mini denemeleri de buraya eklersin. Ben onu böyle gri ekleyeceğim ki grileri böyle gör. Ha, cumartesi günleri TYT deneme günleri olduğunda unutma. O TYT mini denemelerini de çözmeden kesinlikle geçme istiyorum. Ya hocam iyi güzel programı hazırladık ama sınav dönemleri gelecek. Sınav döneminde ben buradaki programa uyamam ki diyebilirsin. Kesinlikle de haklısın. Sınav dönemlerinde bazı ötelemeler yaşayacaksın. Çünkü OBP puanı denen bir gerçek var ortada. Üniversiteye girişte orta öğretim başarı puanı. 11 sınıf ders notları bizim için çok önemli. Ne yapacağız? Sırf bu programa uyacağım diye yarınki sınava çalışmayacağız mı? Hayır. İşte o pazar günleri dinlenme ve planlama günü diyoruz ya. İşte o planlarda sınav dönemine denk gelen günlerde güncellemeler yapabilirsin. Ki benim yaptığım planda dikkat edersen aslında ara tatil geçiyor arada bir. Kasım ayında ara tatilimiz var. O ara tatilde her güne TYT koyabilirsin. Oradaki atlamak zorunda kaldığın dersleri oraya ekleyebilir. Günü gününe yine takibi sağlayabilirsin güzel arkadaşım. Bu tamamen senin elinde. İstemek ya da istememek sana kalmış. İlla ki bahaneler üretebilirsin. İşte sınav vardı, okul şöyleydi, böyleydi, bugün çok yorgunum. İlla ki bahaneler üretebilirsin. Ama bahaneler mi üretmek istiyorsun yoksa gerçekten bu üniversite sınav yolculuğunda başarılı mı olmak istiyorsun? Bu yol ayrımında senin karar vermen lazım. Takvim ortada, plan ortada, uygulamak sana kalmış. Evet arkadaşlar, 11. sınıf dersleriyle birlikte TYT planlaması nasıl yapılır, gün gün nasıl yapılabilir? Bunu size Google takvim üzerinden anlatmaya çalıştım. Ama sizlerin hala soruları olabilir, kafanıza takılan noktalar olabilir. Muhakkak yorumlara inmenizi, kafanıza takılan soruları bana sormanızı, bir sonraki videoda da yine rehberlik videomuz olacaktır ki 11 sınıflarla ilgili sizi gerçekten buradan alıp sınav gününe kadar taşımak istiyorum. Sizlerle birlikte bu süreci birlikte yaşayıp başarının nasıl size doğru koşturarak geldiğini, sizin başarıya koşmanıza gerek olmadığını birlikte göstereceğiz, birlikte göreceğiz. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoş kal, hoşça kal.